Bak şimdi Kore'deyim ve seni öyle bir yere götürüyorum ki sushi sevenler hemen ekran başına gelsin lütfen. Burası bildiğim mini sushi bar ama öyle hani hazır tabak değil de şef direkt önünde hazırlıyor. Her hareketi izliyorsun, tam bir deneyim. Her sushi özenle yapılıyor. Sunum zaten 10'da 10. Mekanın havası da inanılmaz tatlı ve iyiydi. Sakin ama şık. Ben resmen terapi gibi hissettim yani, bayağı iyiydi. Tadı bu arada aşırı iyi, aşırı fresh'ti. Asla böyle bir koku falan, ağır bir koku yoktu. Biz tabii ki de doymayacağımızı düşünerekten yani bu kadar iyi olacağını bilmiyorduk aslında. Karides kızartması da sipariş verdik. O da aşırı iyiydi, aşırı tazeydi. Gerçekten yani kokan hiçbir şey yoktu. Böyle iki tane geliyor. Bunun ayrı olarak fiyatını yazıyorum. Ve şimdi esas meseleye gelelim. Böyle bir deneyim, böyle bir özen, böyle bir sunum. Kaç para dersin? Sadece 20 bin won arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Yani o kadar ucuz ve o kadar iyiydi ki. Neyse, burayı merak edenler yorumlara adres yazmanız yeterli, detaylarını vereceğim. Tüm sushiler bittikten sonra böyle udon dediğimiz bir ramen gibi bir şey geliyor. Onu içiyorsunuz ve son olarak da bu çayı ikram ediyorlar.